Eğitim için Canva hesabı kullanmak sizin eğitimle alakalı içeriklere, eğitim için oluşturulmuş içeriklere çok daha kısa sürede ve çok daha kolay bir şekilde ulaşmanızı sağlar. Bildiğiniz üzere Canva şablonlarını üreten içerik üreticileri var. Eğitim için Canva şablonlarını üreten yine içerik üreticisi öğretmenler var. Canva özenli bir şekilde eğitim materyalinin öğretici olmasını ön planda tutarak kütüphanesine sürekli olarak eğitim içeriği eklemekte. Öğretmenler eğitim içeriklerini seçilmiş öğretmenler, Canva içerik üreticisi öğretmenler Canva için şablonlar oluştururlar. Canva bunları belli kriterlere göre değerlendirir. Onay verilenler Canva kütüphanesine eklenir. Bu eğitim materyalleri oldukça güvenlidir. Sadece estetik açıdan nasıl gözüktüğüne bakılmaz. Kazanımı doğru yansıtıyor mu? Öğretici mi? Öğrenci için güvenli mi? Tüm bunlar da hesaba katılarak bu kütüphane oluşturulur. Tüm hesaplardan, yani ücretli, ücretsiz, pro hesaplarından eğitim içeriklerine tabii ki ulaşılabilir. Ancak eğer öğretmen hesabı kullanıyorsanız bu tür içerikler sizin önünüze daha çok çıkacaktır. Daha kolay bir şekilde ulaşabileceksiniz. Şablonlar kısmına gittiğimizde bakın takip ettiğim kişileri e, öncelikle görüyorum. Şunları beğenebilirsiniz kısmı. Bu eğer öğretmen hesabı kullanıyorsanız daha çok eğitimle alakalı olacaktır. Onun haricinde herkesin ulaşabileceği, bakın burada şablonların altında bir eğitim kategorisi var. Buradan hem tüm eğitim şablonlarına ulaşabilirsiniz, hem Canva'nın dönem dönem burada yayınladığı e, kurslara ulaşabilirsiniz. Bunları sınıflarınızda uygulayabilirsiniz. Konulara göre eğitim materyallerine yine ulaşabilirsiniz. Bakın İngilizce, matematik, bilim, sanat, tasarım ve daha fazlası. Buradan ihtiyacınız olan tasarımı bulup sınıfınızda olduğu gibi kullanabilirsiniz. Tüm tasarımlar Canva'daki düzenlenebilir. Yani bir Instagram gönderisi düzenlenme ihtiyacı duyar. Oradaki web sitesi adresini değiştirirsiniz, logoyu değiştirirsiniz vesaire. Eğitim materyalleri olduğu gibi kullanılacak şekilde hazırlanırlar. Dilerseniz siz tabii ki bunları düzenleyebilirsiniz. Kendinize göre uyarlayabilirsiniz ama hiç uyarlamadan da kullanabilirsiniz. Aşağı taraflarında, bakın bu şablonların aşağı taraflarında gördüğünüz gibi küçük resimler var. Bunlar bu içerikleri üreten tasarımcılara ait e, resimler. Bunlardan birini tıklayarak o içerik üreticisinin diğer tüm şablonlarına, koleksiyonlarına kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Mesela şuradan Koleksiyonu olduğunu bildiğim bir içerik üreticisinin e, sayfasını açayım. İngilizce öğretmeni Sevcan hocamız. Takip edilen e, kısım, ben takip ediyormuşum zaten. Takip edebilirsiniz. Böylelikle takip edilen içerik üreticileri kısmından takip ettiğiniz içerik üreticisinin güncel tasarımlarını, güncel e, içeriklerini kolay bir şekilde görebilirsiniz. Koleksiyonlar kısmı ise, bakın içerik üreticisinin sayfasındaki koleksiyonlar kısmı ise sizin bir dersle alakalı tüm içeriklere kolayca ulaşmanızı sağlar. Güneş sistemi ile alakalı testler, oyunlar, ısınma hareketleri, e, flash kartlar, e, afişler hepsi bir arada bir paket olarak burada. Siz bunu indirip sınıfınızda kullanabilirsiniz. Dilerseniz, eğer değişiklik yapmak istiyorsanız şablonu özelleştir der. Sonra e, diğer derslerde anlatacağım şekilde şablonu güncelleyebilirsiniz. Ancak burada şu uyarıyı yapmam lazım. Bu içerikler, bu içeriklerde kullanılan renkler, şekillerin olduğu yer, negatif alanlar, boş alanlar bilinçli bir şekilde seçilmiş alanlar ya da yazı fontları birbiriyle uyumlu olacak şekilde karar verilmiş e, tasarımlar. O yüzden eğer tasarım konusunda bir ilginiz yoksa e, yahut bu konuya harcayacak çok zamanınız yoksa tavsiyem bunları değiştirmeden kullanmanız. Çünkü her defasında yeniden tasarım yapmak bazen sürdürülebilir olmayabilir. Yahut tarzı sürekli olarak devam ettirmek birazcık yorucu olabilir. Bu tasarımlar hazırlanırken bu tasarımı çıktı olacak, çıktı olarak matbu bir e, kağıda e, bastıracak öğretmenin yazıcısının hangi renkleri iyi vereceği, hangi renkleri daha kötü vereceği dahi hesaba katılarak hazırlanmış şablonlar. Yani öğretmen çıktısını aldığı zaman e, en kötü yazıcıda bile iyi bir sonuç versin diye hesaplanmış ve hazırlanmış şablonlar. O yüzden bu şablonları, beğendiğiniz şablonları mümkünse olduğu gibi kullanmanızı tavsiye ederim. Tabii ki değiştirmek e, sizin e, kararınız. Eğitim şablonları, sunumlar, A dört belgeleri, çalışma kağıtları, videolar hepsi e, Canva içerisinde mevcut. Bunları birazcık e, gezerseniz, detaylı bir şekilde e, keşfederseniz çok fazla olduğunu siz de fark edeceksiniz. Mesela örneğin oyun sunumları, öğretmensiniz ve sınıfta bir oyun oynatmak istiyorsunuz. Gördüğünüz gibi hazır oyun sunumları var. Oynat ve sun diye on bir sayfalık bir oyun var burada. Direkt bunu, e, sınıfınızda bir sunum olarak yayınlayabilir e, ekrana yansıtabilir ve kullanabilirsiniz. Ufak tefek değişiklikler yapabilirsiniz. İşte kendinizi tanıttığınız yeri değiştirebilirsiniz ama onun haricinde çok büyük değişiklikler yapmadan direkt kullanabilirsiniz. Mesela harita okumayı öğrencilere öğretmek için bir sunum hazırlanmış beşinci sınıf e, coğrafya dersi için bunu olduğu gibi sınıfta e, kullanabilirsiniz efendim. Kolay gelsin.